Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için şöyle bir neden ki sorusunu soralım. Ee, ne oldu, ne olacak, biz ne yaptık, bugün bizi neler bekliyor, gelecekte bizim için ne yaparsak ne olurmuş bir göz atalım bakalım. Bugünkü kendi konunuzla alakalı tabii ki de arkadaşlar. Kendi yüreğinizde sınandığınız sıkıntıya dair. Öncelikle geçmişte ne olmuş? Neden bunlar başıma geldi ki? Ne olmuş ona bir göz atalım arkadaşlar. Bakalım ne diyor günümüz. Şimdi evet, inat etmiş bir insan. Emek vermesi gerektiği yerde bir konuda çok inat etmiş ve beklememiş. Hani ani karar vermiş, acele etmiş ya da çok beklemiş, zamanında hareket etmemiş. Yani emek vermesi gerektiği bir nokta var. Ayrılıksa bile bu, paraysa da maddiyatsa da çok emek vermesi gerekiyor bu insanın ama beklemiş, hiçbir şey yapmamış. Bir de bekleme konusunda çok da inat etmiş. Ee, kö- böyle köküne çok da bağlı birisi. Adanalıyık Allah'ın adamıyık gibi böyle kendi yöresine, töresine yöreselci bir insan diyebiliriz. Etik değerleri fazla olan, aile kavramı önemli olan, dediğim dedik, yani böyle değişime kapalı bir insan olarak veriyor. İnat etmiş zaten ne yapması gerektiği konusunda, bu bunu yapması gerektiği konusunda hatta <laughs> ne yapması gerektiği konusunda yapmak değil de daha çok ben bunu yapacağım, bildiğim yoldan gideceğim demiş. Şimdi bugününüzde aslında baktığımız zaman e, bu evlilik kartı olarak da değerlendirilir. Bir kutlama kartıdır arkadaşlar. Yani bir şeyler olacak ve sizin artık düğün, dernek, kutlama zamanınız gelmiş. Çok da güzel aslında manidar kartlarla açıldı. Şimdi bugününüzde sizi bekleyen şey şu. Ölüm kartı dediğimiz bir kere bir dönemin ölüp, yani bir dönemin bir e, o e, devir kapandı, sayfa kapandı. Yani gerçek ölüm ifadesidir. Evet, ölüm kartı gerçekten hayatınızda şu öldü, yaşlı bir dede öldü gibi bir şeyde ifade edebilir yeri geldiğinde. Ama bu onu ifade etmiyor. Tek ifadesi o değil. Burada sizin o kavga ettiğiniz, o beklediğiniz, o inat ettiğiniz ya da eskiden de o bakkal defterlerinden o tutuluyor, şimdi bilgisayarlar var gibi düşünün bunu. Bir çağın ölmesi, o çağ zamanı bitmiş artık. Önceden de o inadım inat dediğiniz zamanlar, bundan sonra isteseniz de zaten onu yapmamanız gerektiğini tecrübe ettiniz. Dolayısıyla kendinizin zaten kazandıkları var, bir yeri var, bir statüsü var, bir ilişkide emek verilmiş yıllardır bir adı var. İş yerinde çok fazla zaman verilmiş, yıllardır çalışıyorsunuz, siz adam etmişsiniz, bir emeğiniz var.
Kendinizi orada edindikleriniz sonrasında haklı olduğunuzu kanıtlamaya çalışacağınız, değiştiğinizi kanıtlamaya çalışacaksınız. Böyle bu dönüşüme girdiğinizi kanıtlamaya çalışacağınız bir süreciniz olacak. Ha ne var? Bu süreç sizin için ailece kutlamalarınıza sebebiyet verir. Yani beklemek ya da ani hareket etmek sonucunda başınıza bu hal gelmiş olabilir ama evlilik ve yepyeni bir süreçte e, sizi bekliyor bugününüze bakıldığında. Şimdi peki gelecekte e, bu konuyla ilgili ne yapmalıyız ve nedir bizim durumumuz? Her şeyden önce e, hakkınızı alındığını düşündüğünüz bir nokta var ama senin elinde bir kere ustalık var. Sen bu işin ehlisin, sen bu işte pirisin. Yani e, burada emek veren sensin, iki kişi seni takdir edecek. Sen çalıştığın iş yerinde senin hakkını çalmaya çalışmışlar ama geri getirecekler. Anlık olabilir, anlık sevinç yaşayabilir karşı taraf. Yani şey diyebilir, e, ben çizdim bu projeyi, haydi otur yenisini çiz, çizemiyorum. Neden? Zaten ben çizmeyi bilmiyorum ki, öbür arkadaşım çizmişti. İtiraf ediyorum, ben çizmeyi bilmiyorum gibi böyle bir itirafa yol açar bu kartın çıkmasıyla. İş yerinizde ya da sizin bugünkü sıkıntınızda amcaoğlu, hala kızı vesaire akrabalık belki de miras niyetinde e, niyetlendik, bilmiyoruz. İş olabilir tabii ki de. Ama bilin ki hakkınız yeniyor. E, yani yenmeye müsait. Ama sizin elinizde çok güzel bir beceri var, çok güzel bir ustalık var. Bununla alakalı zaten önünüzde güzel bir başlangıç bakın yine verdi. Yani sen ne yaparsan yap, geçmişteki hatan için zaman geçmişte kaldı. Hakkını yemeye çalışmışlar ama sen çok güzel başlangıçlara gebe, hatta beş duyu organına hitap eden en sevdiğim kartlardandır. Ee, beş duyu organına hitap edecek kadar maddi, manevi, huzurlu, bilinçli vesaire vesaire o kadar çok e, tatmin olacağın bir süreç ki bu senin için. Dolayısıyla bunlar sende ailece kutlamalara bile sebebiyet verecek. Bu anlamda içini rahat tut. Konun, sıkıntın, dileğin, mücadelen senin için bugün her neyse, evet beklemiş, hata yapmış olabilirsin ama güzel günler önünüzde, çok güzel başlangıçlar da vermiş. Sen zaten elindeki beceriyle bu anlamda bunun üstesinden gelirsin dedi bu açılım. Ben de dilimin döndüğünce sizlere rehberlik ettim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin arkadaşlar. Siz de enerjisi güzel olanlardan olun. Evreni doğru enerjiyi doğru gönderin. Ve de e, kanalımı desteklemek için beğenilerinizi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.